Oyumuzu H D P'ye verdik. İtiraf gibi açıklama Kılıçdaroğlu'nun sağ kolundan geldi.
Bunu çözmek için ama her iki dara...
Cumhuriyet Halk Partisi kulisleri kapalı grup toplantısında yaşanan H D P'ye oy verme tartışmasıyla çalkalandı. Seçim sonuçları, H D P'ye giden C H P oyları ve meclis başkanı adayı gibi konuların tartışıldığı kapalı grup toplantısında tartışma çıktı. Tartışma sırasında C H P Genel Başkan Yardımcısı Murat Özçelik ayağa kalktı ve ben ve çevremdekiler de H D P'ye oy verdik dedi.
Buyurunuz.
C H P Genel Başkan Yardımcısı Özçelik'in sözleri üzerine C H P İzmir Milletvekili Musa Çam, sen nasıl partilisin, bunu nasıl yapar ve söylersin diyerek Özçelik'e tepki gösterdi. Tartışmanın büyümesi diğer vekiller tarafından önlendi.
Buyurunuz.
C H P İzmir Milletvekili Musa Çam olayı doğrularken C H P Genel Başkan Yardımcısı Murat Özçelik yedi Haziran seçimleri öncesinde Okyanus Medyası'nın Amiral Gemisi Zaman Gazetesi'ne verdiği röportajda H D P'nin barajı geçmesini istediğini söylemişti.